50 yıllık Beykozluyum diyenler vardı orada. Çek.
Ha söyle söyle söyle.
50 yıllık Beykozluymuş arkadaş.
Bak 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 dur bakalım.
Ne var oğlum bunda ne var ki? Ben de Bir tane çeksene.
Oo harbiden Mezgi, mezgitin kralı, mezgitin kralı.
İki.
Bir tane versene bana da.
Harbiden var ya şov yapmışım ve Adanalı Mustafa.
Geliyor abi bekle.
He.
Oh my god.
Hepsi güzel abi.
Sen tut ben sana onları parayla alacağım ben.
Bir çeksene.
Yok ya kızıma vereceğim. Öyle bir şey yok.
Bir çeksene bir video yapsana.
Kızına vereceksin satacaksın.
Bize bir video yapsana.
Ben sen miyim? Eve götüreceğim diye alıp da sat. Ben abla çekmiyorum. Benim cebimde değil abi sizin şey Müzik bağlı. Evet işte çekiyor Nezih abi iPhone'la çeksin. Çek.
Ne telefonu? Dur.
Bir reklam yap.
Nezihe.
ATV'nin yanında çek.
Niye?
ATV'nin üstünde böyle.
Yok be abi öyle olur.
Ha, ATV ne ya?
Bu ne abi? Babası harbiden ya. Heh.
Hani tem
Dur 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 dur.
güzel bir